Aman mor koyun neler gelir yavrum, mor koyun neler. Anne ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Konser veriyorum. Lan oğlum görmüyor musun? Bulaşıkları diziyorum buraya. Anne bugün okulda ne öğrendik biliyor musun? Ne öğrendiniz deyiver bakayım, çok merak ettim. Ülkemizin gelişmesi için tasarruf etmeliyiz. İsraf etmemeliyiz. Onun için de bayat ekmekleri değerlendirmeliyiz. Bunun için de öğretmenimiz bize bir tarif verdi. Bayat ekmekleri değerlendirme tarifi. Bundan sonra hep bayat ekmekleri böyle değerlendirelim. Obo! Neymiş bakalım o tarif? Anlat ve bakalım bana. Dur anne, öğretmenimiz kağıda yazdırmıştı. Hemen şuradan okuyayım sana. Anneciğim, iki bayat ekmek, beş yüz gram sucuk veya pastırma, sucuk, pastırma, beş yüz gram kaşar peyniri, kaşar peyniri, yüz gram tereyağı, tereyağı, yeterince mayonez ve ketçap. Ekmekleri ince ince dilimleyip bu malzemeleri dilimlerin üzerine döşüyoruz ve mikrodalga fırında beş dakika pişiriyoruz. Lan oğlum, on liralık ekmeği değerlendirem diye iki yüz liralık malzeme mi alacağız lan? Sana bu tarifi verenin dünyadan haberi yok herhalde. Kalsın kalsın, istemem. Biz her zamanki gibi bayat ekmekleri darana çorbasının içine doğrayıp onları değerlendiririz, afiyetle yeriz. Ya bir kere de öğretmenimizin dediği bir şey yapın ya. Gidiyorum ben ya. Of ya of. Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atabilirsiniz. Şimdi ben bu videoyu niye çekiyorum? Bir duyuru yapacağım. Benim iki tane kanalım var biliyorsunuz. Birisi bu kanal, Skeç kanalım. İkincisi de Mirza Benli Plus. O kanalıma da çektiğim, oynadığım oyunları çekip atıyorum. Demem o ki sizleri o kanalda da bekliyorum. Güzel oyun videoları var, eğlenceli. Ekiple Minecraft, Zula, P U B G'yi de çekeriz. Roblox'ta çekeriz. Ne isterseniz sizin isteğinize göre şekillenecek. Mirza Benli Plus kanalıma hemen şuradan yukarıdan ulaşabilirsiniz. Beraber çok eğleneceğiz. Videolarıma like atıp kanallarıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.